Bir dakika, bir dakika. Traktörün kuyruğu. Arkadaşlara çok teşekkür ederim. Onların sayesinde oldu. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Daha dikkatli olalım inşallah.
İnşallah.
İnternet alışverişlerinde daha dikkatli olalım.
Eyvallah. Sağ olun.
İnternette her gördüğümüz gerçek kişi olmayabilir.
İnternet alışverişlerinde ve diğer alım satım sosyal medya üzerinden yapılan işlemlerde daha dikkatli, duyarlı olun. Her yazılana inanmayın.
Uzman çavuşum, Osmaniye'de görev yapıyorum. Traktörünüzü almak istiyorum dedi. Ben de tamam gel traktörüme bak, hoşuna giderse satayım sana dedim. Tamam dedi ama ben Osmaniye'deyim. Oraya gelmem uzun sürer. Sizin oradan tanıdığım biri var. Kayınpederimin arkadaşı, o gelip baksa olur mu dedi. Ben de fark etmez dedim. Biri gelsin baksın, hoşunuza giderse satayım size traktör dedim. Yakın komşumdu. Geldi baktı traktöre, tamam bu iyi dedi. Hadi gidelim noterde satışı yapalım dedi. Notere gittik. Zaten komşum olduğu için, sattığım kişi komşu olduğu için paranın gelip gitmesine çok bir sıkıntı duymadım. Hani bir saat sonra gelmesi, 2 saat sonra gelir gibisinden önemsemeyerek satışı komşuma verdim. Paranın hesaba düşmesini bekledim. 5 dakika, 10 dakika geçti, yarım saat geçti. Hala para hesabımı geçmedi ama o arada sürekli aradım o kişiyi, uzman çavuşum diyen kişiyi. Hani gelmedi bu para falan diye. 5 dakika sonra göndereceğim dedi ve WhatsApp yazışmalarını baktım silmeye başlıyor. Dedim sen bu yazışmaları niye siliyorsun dedim. Sen hayırdır, bir sıkıntın var seninle dedim. Yok abi dedi, ben silmiyorum. Demek ki telefonum başkasının eline geçti gibisinden bir şey söyledi. Yalan konuşma bana dedim ben de. Telefonu kapattı. Bir daha ulaşılamadı kişiye. Amasya Emniyet Müdürlüğü'ne geldim. Sonra siber suçlara çıktım.
Siber suçtaki arkadaşlar ifademi aldılar. O arada zaten gerekeni yapmışlar sağ olsunlar. Ki blokeyi falan koymuşlar o arada hesapların başka yere taşınmaması için. 2 gün sonra tekrardan para hesabıma geri aktarıldı.
Sizi sazan sarmalıyla mı dolandırdı?
Evet, sonradan öğrendim. Sazan sarmasıymış bu olayın adı. Biz bunları sonradan öğrendik. Ona demiş ki Ferhat abiye söyleme motoru kaç alıp sattığımı diye söylemiş. Bana da dedi ki komşuna söyle, yani ona söyleme ki motoru kaç alıp sattığımızı diye. Hiç şüphelenmedik. O beni çok iyi tanır komşum. Ben de onu çok iyi tanırım. Yani aramızda öyle parasal konusu da olmaz. Yani öyle bir yerden yakalamış ki benim en yakın komşumdan vurmuş beni. Benden 340 bin liraya alıyorum diye pazarlık yapıyor. Öbür tarafa da 270 bin liraya satıyor traktörü. Parayı kurtardık, şükürler olsun.
Duyuyor muydunuz böyle şeyler, böyle dolandırıcılık olayları?
Çok duyuyordum ama yani nereden bileceğim başıma böyle bir şeyin geleceğini. Para ellerine geçmeden kimse satış falan vermesinler. <laughs> Sazan sarmasına dikkat. Yani birbirine düşürüyorlar. Traktör şu an bende.
Daha satılığa çıkartır mısınız?
Yok, çıkartmam herhalde. Çıkarsam bile param bir tarafa derim, traktör bir tarafa derim. O şekilde olur.